Halbuki şu kadarcık bir şeyle iyi hissetmek varken niye acı çekiyorsunuz ki? Sizin ilacınız bu abicim. İstersen ucuza bırakırım.
Ne kadar?
Sende ne kadar var?
Bilmem.
Dur lan yavaş. Çaktırma. Ebeleneceğiz.
Şu yeni gelen çocuğa arada bir baksana. Bayağı kötü durumda. Babası polis olan. Tamam bakarız. Çayın bitsin. Tamam.
Başkomiserin oğlunu bağımlılık merkezine yatırdılar. Az önce yanlarındaydım. Aptala dönmüşler. Özellikle de Hüsnü. Bitmiş herif.
Çocuk müptezel çıktı ha. Yazık. Nereden bulaştıysa artık. Etraf çok kötü Bedri. Dikkat etmek lazım.
Bütün tedavi merkezlerinde adamlarımız var abi. Bizim çocuklar o başkomiserin oğlunu kafalar yakında.
Şimdi bunlar böyle bir aileyiz kafasına takılıyorlar ya. Her ailenin yumuşak karnı vardır. Evladıdır. O çocuğun burnu pislikten kurtulmasın. Öyle istiyorum.
Sana birinin fotoğrafını gönderdim. Aç bak.
Kim bu?
Sen kim olduğunu ne yapacaksın? Boş ver. Klinikte bu eleman. Patron tedaviyi bırakmasını istiyor.
Ben de senin yollardan geçtim. Burada tedavi gördüm. İşe başladım. Ama olmuyor. Zorlama yani.
Ne demek istiyorsun ya?
Anladın sen beni.
İstemiyorum, uzak tut şunu benden.
Vay. Ben seni kararsız görmüştüm ama.
Bıraktım oğlum. Ben temize çıkacağım lan. Bırak.
Helal olsun. Ne diyeyim?
Şş, alsana şunu, niye bırakıyorsun ya?
Benden sana küçük bir iyilik. Baktın olmuyor, zorlama.
Ya geçen burada birini gördüm. Elinde süpürgeyle temizlik yapıyordu. Hademeymiş. Önceden tedavi görmüş.
Ee, yanına mı geldi?
Orasını boş ver, gördün mü hiç burada?
Sana da mı bir şeyler verdi?
Ne? Nereden biliyorsun ya?
Hademe falan değil oğlum o. Torbacı Adem. Hademe kılığında içeri girip mal getiriyor bize o.
Bugün gelmez mi?
Bilmem.
Nerede bulurum ben onu peki? Ha?
Sincap sokağa bak, orada takılıyor Adem. Abi aç şu kapıyı, gözünü seveyim.
Olmaz kardeşim, lütfen. Lütfen bak, beni zorlama lütfen ya.
Bak vallahi geleceğim diyorum ya.
Lütfen.
Abi söz verdim, söz. Daha ne yapayım? Bir saate döneceğim be.
Hayır, işimden edeceksin beni.
Oğlum ne yapıyorsun ya yine kendi kendine?
Şşş. Hatırladın mı lan beni?
He, hatırladım. Ne oldu?
Bana hap lazım.
Ne hapı lan?
Ne yapacağım lan ben seninle?
Ne diyorsun sen? Yok oğlum hap map. Başım belada zaten, bir de seninle uğraşmayayım.
Lan parası neyse öderiz. Ver işte şunu ya.
Lan oğlum yok diyorum, yürü git.
Lan adi herif. Şeytan gibi çıktın karşıma. Versene şu hapları.
Lan yeter.
Metin! Sen kime vuruyorsun lan it? Kıpırdama! Kaldır ellerini. Kaldır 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 kaldır. Daya ellerini. Daya.
Ne oluyor lan?
Daya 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 daya.
Lan ne oluyor?
Daya.
Yine mi peşimdesin ya?
Seninle sonra konuşacağız sonra. Metin! Metin!
Dur bırak dur, lan tamam, beni, bırak beni, bırak.
Tamam, sakin ol.
Allah'ın belaları. Bir rahat verin.
Sakin ol, tamam. Tamam. Abi.
Siz nereden çıktınız ya?
Muhbirden Adem'in yerini öğrendik başkomiserim.
Tamam Kadir bak.
Bizim hatamız başkomiserim. Güvenlik açığını düzelteceğiz.
Oğlum iyileştirin, başka bir şey istemiyorum.
Artık tedavinin bir sonraki aşamasına mecburen geçmek zorundayız. Bu senin için daha zorlu olacak ama emin ol atlattığında her şey geçmiş olacak.
Bağlayacak mısınız beni?
Mecburuz.
Olmaz olmaz, istemiyorum, olmaz.
Sakin ol.
Bırak beni, bırak!
Sakin ol.
Bırak beni, Beni istemiyorum.
Sakin ol.
Sakin olun.
Bırak, bırak beni, bırak beni.
Tamam dur. Tut kolunu. Sıkı tut. Hazırlıyorum şimdi.
Yine bağlattın beni. Görüyor musun Hüsnü Başkan? Görüyor musun alemi? Koskoca Hüsnü Çoban oğlunu tıktı bu cehenneme. Yetmedi peşinde dolanıyor. Bırak artık yakamdan, bırak, bırak, bırak. Bırak beni. Köpeğin miyim lan ben senin?